Ahmet! Oraya ne ediyorsun? Ahmet yaz yolda bu doğayı bir çekeyim sana. Ahmet Allah aşkına bu nedir? Böyle nazarlık mı olur Ahmet?
Olur olur.
Ne güzel hava var değil mi? Sen oraya ne ediyorsun Ahmet?
Ha?
Ne ediyorsun oraya, ben arayarım seni. Video çekeceğim sana diye.
Ben buraya bok koklayayım.
Tövbe estağfurullah, ne ediyorsun?
Bok koklayarım.
Niye?
İnek çerbesi de. Ben kırk senedir bok mu koklamışım?
Tövbe estağfurullah Ahmet, kafayı yedin ha gene.
Tövbe estağfurullah, ineğin çerbesinden ne oldu?
Adam, adam öyle mi der?
Ciğerlerim açıldı. Vallahi ciğerlerim açıldı ha. Oh! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. kırk senedir bok mu kokladık karı? Allah'ın kitabını seversen. kırk senedir biz köye hiç durduk mu? Bırak, elişme beni biraz koklayayım.
<laughs> Ey Allah'ım yarabbim.
Oh!
Gene delirdin.
Açılsın ciğerlerim. Ha. Nane, nane.
Tamam naneyi kokla.
Doğal, doğal nane. Oh. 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 İneğin çerbesi koklanmaz mı? Ha buraya baksana ya, mübarek ya. Oh, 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 oh. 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 Bu da korona oğlum ya. Yemin edeyim. Sana böyle inek çerbesi varsa kapınıza oturun dibine koklayın onu.
Ahmet onun koronayla ne alakası var Allah aşkına?
Nasıl öyle var ki evcide. İnekler niye olmuyor korona? He?
İnekle korona oğlum Ahmet.
Hayvanlar niye olmuyor? Sen ne diyorsun yeğiyle doğalda?
Oh, ha buraya baksana.
O nedir?
Bu bilmem bir şey çiçeği oldu. Ha bunlar nane ha. Ha. Oh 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 ula ha bu ha bunlar var ya, yemin edeyim sana bunlardan çesta.
Ha, gerçekten nane o. Taze, organik.
Kurut kurut. Böyle bir koku olmaz ya.
Kurutsun. Kurut.
Hiçbir şey yani ha bu inek çerbesinin yemin edeyim size yani ha bu bokun kokusunu tutmaya. Ba, ba, benze. Ba sorarsan. Ben özlemişim onu. Ben yapacak bir şey yok. Ne diyeyim? Oh.
Ahmet bir senedir burayasın. Geçmedi mi özlemin?
Özlemim geçmedi. Bilmiyorum. Özlemim geçmedi. Buraya yeni yeni yapraklara böyle yeni çiçekler asmaya başlıyor. Bu sene meyve bol. Meyve zamanı Laz Dayı ziyarete gelebilirsiniz. Meyve bol. Sen de kokla öyle ol.
Ha, hayır Ahmet, ben hiç koklamak niyetime yok.
Ulan kokla, bir şey olmaz.
Öyle bir şey olur mu Ahmet?
Ya yine on bokunu zaten yiyoruz da.
Tövbe estağfurullah.
Allah Allah. İçinin kaçanını yemeyeyim misin?
He.
E aynıydı da. Ne düştü? Evden bir şey düştü ama ne düştü? Bir ses geldi ama.
Ne düşer?
O yanam oy oy oy.
Hep meyveli açtı ha.
Gel ha buraya gel. Gel.
Nere?
Gel ha buraya Laz dayı ne nasıl besleniyor görsünler. Ha. Laz dayı ne o çileklerimi göster onlara yakından. Osmanlı çileği o. Görüyor musun çiçeklerini? Ee, evet, ha buraya marullara bak. Marullara bak, marullara. Ha. Ha bundan ne de salata ye de ha böyle doğal ha. Öyle gübre yok ha bunda. İnek gübresi var onda ha. Ha buraya bak. Hey yavrum benim be. Ye de salata. Sık o limonu. Ye kardeşim ya. Onlar da maydanoz. Maydanozlar yeni bitiği. Bu da yeni bir uzun asması tiktik buraya. Tuttu. Böyle vereceğiz telden öteye doğru. Gelen giden yiyebilir. Sıkıntı yok.
Tamam, her şey güzeldi Ahmet. O, o odunun başına olan o ne? Allah aşkına o ne Ahmet?
Uşaklar. Laz dayı bu işleri anasından öğrenmiş. Eğer ki Coz Ali'ysen, işlerin ters değilse böyle ede. Bak bunda patlıcan var. Ee, ha bu neydi?
Havuç.
Havuç var, biber var, bak limon var, sarımsak var. Yine havuç, limon. Böyle bir şey astığın zaman ya bunun başına görünecek yoldan ama asarsan sağda göz moz hiçbir şey tutmaz. Ben sana diyeyim yani. Bunlar e, eşçilerimiz böyle ederdi. Onun için edeyim. Biliyorsunuz benim çamur e, göz ilaclarım da meşhurdur. Ve onu da çıma ediysek anında ettiğimiz çamurdan ettiğimiz şeyler, bak o çamurları millete etmişik. Bir şey karşılığı etmiyoruz ha biz bunu yani. Ama uşaklar bak şimdi. Videoyu seyrettiniz mi? Bana yazarsınız Laz dayi. Bize çamurdan bir göz ilacı ede. Ha sizi kırmam ederim. Tabii onda gözleri sayarım ya ben. Ala göz, siyah göz, mavi göz, beyaz göz, gözlerin renklerini sayarım. Hangi göz seni etmişse o çözü atarken bir fırlama yapar çöz yukarıya. Ha onda benim çufur demem lazım. Ben sana eğer göz ilacı ediysem o çufure sen de ortaksın benimle. Çünkü ben Zeynep'e giderken diyeceksin ki ben ettirdim onu. Yarısı benim. Öyle dersen ederim sana. Yoksa etmem sana. Ha şimdiden sonra filmi değiştirdim. Çomurdan göz ilacı çıma edersen beş yüz kilo kuru odun getirecek. Kesilmiş sobalık olacak odun. Yoksa etmiyorum. <laughs>
<laughs> Sen de Ahmet.
Ha.
Aklına nereden cevap?
Bugün hava güzel. Ee, herhalde e, April beşi mi ne varmış? Öyle bir soğuk gelecek. İki gündür kuvvetli bir lodos esti. Ee, buradan Rize Asmalık tesislerinden ha böyle doğaya çıktık işte yeni yeni. Rize Asmalık tesislerinden hepinize saygılar, sevgiler olsun uşaklar. Ha bu iki hafta önce attığım videoları güzel seyrettiniz. Allah razı olsun sizden. Gündeme atmıştık. Bak gördünüz mü? Adam aldı şeyi karıya, barıştılar. Ya işte onun munzurine değil daha kötü diyeceksin de diyemiyorum. İçime neler var neler. Uşaklar rezillik bin para. Bilmiyorum. Her, her millet şaşırdı artık yani. Şaşırdı. Ne edeceğimizi şaşırttık. Uşakla maskesiz dışarı çıkmayın. Buradan ben size diyeyim. Siz Laz dayıya bakmayın. Anladın mı sen? Ben yediğim şeyleri gösteririm size. Sizin İstanbul'da yani köyden başka bir yereysen o yediğin şeylerin oralara yemenin şansı yok yani. İmkanı yok yani. Öyle doğal. En azından o boku koklama imkanın yok orada. Nasıl, nereye bulacaksın inek boku? Oralar hep şey, yemli. O çok acı kokar. Bu öyle değil. Tatlı mübarek ya. Ha böyle neredeyse söylemese hep yiyesim geliyor. O kadar bir tatlı kokar yani. Onun için sevgiler, saygılar olsun size Rize Asmalık tesislerinden. Evet, bugünlük yeter bunlara bu kadar.
Bugün ne edeceksin Ahmet?
Bugün şimdi odun keseceğim oraya, odun motorla.
He.
Bakalım ona da bakacağız işte arkadaşlar. Onu kapat sonra gönderemez onu.